Hiçbir irade, hiçbir güç bizi size hizmet etme aşkından geri koyamayacak. İşte İstanbul'un muhafızı Ekrem Başkanım burada. Bugün bir kez daha hissettim ki arkamızda Türkiye'nin geleceği, çocuklarımızın umudu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu var.
Ben oturayım, ben arkama yaslanayım, Ekrem çalışsın, Bora çalışsın, biz iktidar olalım, öyle yağma yok, olmaz. Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a, Mersin'den Trabzon'a, her ilçe, her belde, her il, her büyük şehir, her örgüt üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bireyi amasız fakatsız, kol kola, omuz omuza milletin beklediği partizanlık yapmayan iktidar olma yolculuğuna tam tam TamYolİleri diyerek hizmet edecek. Bu kadar basit.